Bir video falan çekeyim bari. Bir oyun oynayayım. Bir sürü entrika. Bu orta çağdan kalma pek hoşuma gitmedi. Bakıyor ya. Ne giysem sen? Şöyle büyük bir malikaneleri olsun diyorum. İki kadın, iki erkek. Sonra aralarını kızıştıracağım. Ve birbirlerini yiyecekler. Biz de keyifle izleyeceğiz. <laughs> Bunlar niye kapalı? Ay, bir de çok güzelmiş gibi kapatmışlar. Yani olsa da zaten almazdım. Altına da düzgün bir şey giy. Böyle çırılçıplak dolaşma bari. Kas. Çok haklısın. Çok haklısın abi. Ay o gözlükler ne? O gözlükler ne? Sürekli bir soyunma derdindesin ama. Şu bana bir daral getirdi. Şu alt kısım. Niyeyse. Ya bu iyi mesela, bu ideal. Üst beğenmedim. Lamalar falan. Bir şeyler var. Ben hiç alışamadım bu yeni Sims'e ya. Çok yeni dediğim bu arada 10 yıl önce çıktı galiba bu. Şaka gibi. Bu ne? Mutfak robotu muyum ben? Bu ne yani?
Geleceğim, dön bakayım.
Tövbe estağfurullah ya.
Ay ne oldu, beğenmedin mi? Yok, çok güzel olmuş.
Bir abuk sabuk bir şeyler. Dudaklarım. Biraz büyüt. Biraz botoks. Biraz botoks. Hemen bir burun ameliyatı yapmamız lazım sana.